Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane istek karşılığında o abonem sayesinde bir tane kombin yapacağım. İlk başta kombinimi çıkartayım arkadaşlar. Evet. Başlayalım. Şu şekilde bu olsun. Belki güzel olur. Saçlara geçelim. Saç bu güzel mi? Yoksa bu mu? Bence şu güzel arkadaşlar, bu şekilde. Saçım zaten boyalı. Şu şekilde. Size istediğiniz bir şeyi bana söyleyebilirsiniz, yaparım. Şu güzel durdu. Bu yani böyle durmasını beğendim. Bu güzel değil, beğenmedim. Şu an bunun üstüne olmadı. Bu yani bakarız buna. Şu nasıl durur? Bilmiyorum ama. En iyisi bu kalsın arkadaşlar. Ya da kalmasın. Şu daha çok uydu. Siyah. Siyah daha çok yakışıyor. Siyah bir kombin yapalım böyle. Şu şekilde güzel. Ağızlık takacağım. Bu şekilde. Gözlük de takacağım. Bu şekilde. Bunu da böyle takacağım. Kulaklık şunu takacağım. Arkadaşlar sizce nasıl oldu kombinim? Bu şekilde. Bence biraz güzel oldu yani. Bence güzel oldu. Diğer kombine geçelim. Evet arkadaşlar, bir dakikayı. Diğer elbisem de bu şekilde. Kendi kombinlerimden iki tanesini göstereceğim. Çok beğendiklerim var. Şu kombin. Çok seviyorum bu kombinimi. Çok güzel. Kombinime bayılıyorum. Bir de şu kombin. Bunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel. Yani bu kombine bayılıyorum.
Kombin eskiden de ama bunu yani hala seviyorum. Güzel yani. Ay nereye gidiyorum ben? Yani güzel. Ve şu kombin. Bu kombin de çok tatlı geliyor gözüme. Şu kombini en sevdiklerimden bu kombin var. Bunu sileceğim. Eski bir kombin çünkü. Şu kombin de güzel. Bakın şu şekilde. Güzel duruyor. Bu kombini öylesine yapmıştım. Bunu da silirim belki. Ama tatlı duruyor. Şu kombini de silerim çünkü aynısı var. Bakın burada. Daha güzeli var. Sileceğim. Bir de bu kombin var. Bu kombin güzel yani. Saçını seviyorum. Bir de bu kombinim var. En çok kullandığım saçları kullanmışım arkadaşlar. Yani bu şekilde. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.